Ve zafer için sınırları zorlama tutkusu. Ama bu büyüyü hayata geçiren makineler, onlar bir insanın cesaretiyle bir mühendisin dehasının kesiştiği noktada 70 yıllık bir teknoloji destanı yazdı. İnsanoğlunun hız, güvenlik ve verimlilikte olan mücadelesinin en saf hali. Bu Formula 1'in evriminin hikayesi. Çelik ve cesaret. 1950'ler, İkinci Dünya Savaşı'nın tozu daha yeni dağılmıştı. Pistlerdeki araçlar da o savaştan çıkmış gibiydi. Önde duran büyük süper şarjlı motorlar, birbirine kaynaklanmış çelik borulardan oluşan şasiler ve neredeyse hiç aerodinamiği olmayan sigara şeklinde gövdeler. Hız saatte 290 kilometreye ulaşabiliyordu. Ama bu hız inanılmaz bir riskle geliyordu. Güvenlik bir lükstü. Sürücüler adeta çıplak bir şekilde bu mekanik canavarları sürüyordu. Bu dönem saf motor gücü ve sınırsızca görünen bir cesaret dönemiydi. Yarış, pilotla makinenin ham bir Her şey 1959'da küçük Cooper'ın motoru sürücünün arkasına almasıyla değişti. Bu bir devrimdi. Ağırlık merkezi optimize edildi, viraj performansı fırladı ve sonra kanatlar geldi. Lotus gibi takımlar uçaklardan esinlenerek arabalara önce küçük, sonra giderek büyüyen kanatlar taktı. Amaç basitti. Yere basma kuvveti, yani downforce. Araba pisti adeta kavramaya başladı. Artık hız sadece düzde değil, virajda da kazanılıyordu. Modern Formula 1'in mimarisi işte bu 10 yılda inşa edildi. Monokok şasi, arkada motor ve yola tutunmak için kanatlar.
1970'lerde mühendisler aerodinamiğin sihrini keşfettiler. Lotus arabanın altını yan eteklerle kapatıp Venturi tüneli adı verilen bir sistem yarattı. Bu bir vakum etkisi oluşturuyor ve arabayı sanki bir vantuz gibi piste yapıştırıyordu. Buna yer etkisi dendi. Viraj hızları akıl almaz seviyelere çıktı. Ancak bu güç kontrol edilmesi zor bir güçtü ve riskleri de beraberinde getirdi. Turbo canavarları. Kontrol edilemez güç arayışı motorlara yöneldi. 1980'ler turbo çağıydı. 1,5 litrelik küçük V6 motorlar aşırı beslemeyle 1000 beygirin üzerine çıktı. Bu o güne kadar görülmemiş bir güçtü. Ancak bu güç aniden turbo lagı ile geliyordu. Araçlar öngörülemez bir şekilde patlayıcı hızlanmalar yapabiliyordu. Bu F1 tarihinin en vahşi, en tehlikeli ve en heyecan verici dönemlerinden biriydi. Bu arada McLaren'in getirdiği karbon fiber şasi güvenlikte çığır açtı. Artık sürücüyü koruyan bir kabuk vardı. Silikon beyinler. 90'lar elektroniğin zaferiydi. Aktif süspansiyonlar, çekiş kontrol sistemleri ve yarı otomatik şanzımanlar. Araçları neredeyse kendi kendine sürülebilir hale getirdi. Ancak bu yarışın ruhuna aykırıydı. Teknoloji ile sporculuk arasındaki denge sorgulandı ve birçoğu yasaklandı. Bu arada 1994'te yaşanan trajik kayıplar güvenliği bir seçenek olmaktan çıkarıp zorunluluk haline getirdi. Kokpitler genişletildi, Hans cihazı gibi hayat kurtaran yenilikler geldi. Aşırı aerodinami. Elektronik yardımlar sınırlanınca mühendisler hızı aerodinamikte aradı. Araçlar yüzlerce küçük kanatçık, çıkıntı ve karmaşık yüzeylerle kaplandı. Bu inanılmaz hızlar getirdi. Ama bir sorunu vardı: kirli hava. Bir arabanın arkasından giden onu geçemiyordu. Yarışlar strateji ve yakıt yüküne odaklandı. Ama tekerlek tekerlek mücadele azaldı.
Kovalainen and Alonso, I think, was in there too. And more contact further back with the Toro Rossos. This is from on board, Rubens Barrichello. And, well, the system just didn't work. He got brave.
Verimli dehalar. 2014'te her şey yeniden değişti. Devreye dünyanın en gelişmiş hibrit güç üniteleri girdi. 1.6 litrelik V6 turbo motor elektrik motorları ile birleşti. Güç hala 1000 beygirin üzerindeydi. Ama bu sefer yakıt verimliliği inanılmazdı. 100 kilogram yakıtla 300 kilometreden fazla. Artık F1 sadece en hızlı değil, en verimli olanın da yarışıydı. Ve 2022, mühendisler yarışı daha çekişmeli hale getirmek için geçmişe, yer etkisine döndü. Ancak bu sefer aerodinamiği sadeleştirerek ve kirli havayı azaltarak. Bugün bir F1 aracı yolda giden bir yarış makinesinden çok uçan bir bilgisayardır. Saniyede milyonlarca veriyi işler. Enerjisini milimetrik hesaplarla yönetir ve Halo gibi sistemlerle sürücüyü bir kafes içinde korur. Hız, güvenlik ve sürdürülebilirlik arasındaki hassas denge bu laboratuvarda her gün yeniden yazılır. Formula 1'in evrimi aslında insanlığın ilerleme tutkusunun bir yansıması. Çelik borulardan karbon fiber ağlara, mekanik yakıt pompalarından enerji geri kazanım sistemlerine, kumaş dolumlardan yangına dayanıklı Nomex'e ve nihayetinde kaderden korumaya uzanan bu yol. Bu yol sadece pistte değil, yolda giden her arabada iz bıraktı. Çünkü Formula 1 her zaman yarının teknolojisini bugün sınırlarında test etti. Ve bu test asla bitmeyecek. Şimdi, şu an, şu soluk alıp verişiniz arasında dünyanın dört bir yanındaki rüzgar tünellerinde, simülasyon veri merkezlerinde ve gizli atölyelerde gelecek yeniden yazılıyor. 2026 Formula 1 tarihinin en cesur sıçrayışlarından birinin eşiği. Bu sadece bir kural değişikliği değil. Bu bir felsefenin, bir makine DNA'sının ve yarışın çok temel bir kodunun yeniden yazıldığı an.
Onlarca yıldır büyüyen, genişleyen, adeta mobil mühendislik katedrallerine dönüşen bu makineler 2026'da bir dönüşüm geçiriyor. 20 santimetre daralıyor, genişlikleri, dingil mesafeleri kısalıyor. Kiloları düşüyor, amaç kaybolan bir canavarı yeniden hayata döndürmek. Çeviklik, bu bir geri adım değil, bir sıçrama. Daha hızlı tepki veren, daha kolay yön değiştiren, virajda bir boksörün yumruğu kadar keskin ve hızlı olan bir makine hayali.
But on designated straights, drivers can engage straight mode, which opens the wings to reduce drag and increase top speed.
İşte devrimin kalbindeki değişim. MGU-H, termal enerjiyi avucunun içi gibi bilen inanılmaz karmaşık ve pahalı bir şaheser tarihe karışıyor. Yerine saf güce odaklanan, neredeyse iki katına çıkan bir elektrik gücü geliyor. Artık içten yanmalı motorla elektrik motoru tam anlamıyla %150 bir ortaklık kuracak. Bir güç savaşı değil, bir senfoni. Sürdürülebilir yakıtla beslenen bir ateşle bataryalarda biriken bir şimşeğin kusursuz dansı.
Once used to help manage the messy airflow from the tires, tighter regulations will put the responsibility for this on the bodywork and components around the wheels instead, keeping the cars cleaner and lighter.
Ancak bu devrim sadece kalpte değil, akılda da yaşanıyor. Aktif Aero adını verdiğimiz bu yeni akıl, kanatlar artık sabit parçalar değil. Bir pilotun düzlükte düşük sürtünme için kısılan, virajda ise maksimum downforce için açılan akıllı uzuvlar. DRS'in mekanik basitliği tarih oluyor. Yerine her an köşede şekil değiştirilebilen, sürücünün stratejik zekasına boyun eğen dinamik bir sistem geliyor. Bu aerodinamiği bir düğmeye indirgemek değil, onu bir dile dönüştürmek.
Greater range of driving styles.
Okay, let's close the gap to the leader.
But a lot of changes in 2026 aren't obvious to see from the outside.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? 2026'nın pilotu sadece hızın değil, kaynakların da şampiyonu olmak zorunda. Boost mod ile sınırlı güç patlamasını saklayacak, Overtake modu ile rakibine yaklaştığı anları sezecek, enerjisini sadece frenlemede değil, gaz kesimlerinde bile hasat edecek. Bu bir yarış değil, hareket halinde bir satranç. Daha küçük araç, daha akıllı aerodinami ve karmaşık güç ünitesiyle pilot koltuğunda bir veri bombardımanı altında kalmaktan çok gerçek bir araba efendisine dönüşüyor.
To drivers within a second of the car in front.
Overtake now available.
Essentially replacing DRS, it differs by having one single detection point which grants
Bu Formula 1'in ruhunu yeniden tanımlama çabası. Aşırı büyümenin önüne geçmek, sürücüyü merkeze almak, teknolojiyi daha akıllıca kullanmak ve gezegenle daha barışık bir hikaye yazmak için atılan dev bir adım.
Working with their race engineer, they'll be selecting from
Honda'nın dönüşü, Audi gibi devlerin gelişi de bu yeni çağın cazibesinin kanıtı. Bu tek boynuzlu mükemmel araç döneminin sonu. Hoş geldiniz. Stratejinin, dengenin ve saf sürücü becerisinin yeniden tahtına oturduğu yeni bir çağa.
Significant update in 2026 beneath the body.